Arkadaşlar merhaba. Herkese selamlar. Tekrar yeni bir videoda sizinle beraberiz. Aktif Gym olarak sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Videolarımıza gösterdiğiniz ilgi için de teşekkür ediyoruz sizlere. Bugünkü konumuz egzersiz nabzı nasıl hesaplanır? Evet, bildiğimiz gibi nabız kişinin kalp atım sayısıdır. Ve sağlıklı bir insanın nabzı bir dakikada 60 ila 80 aralığında atmalıdır. Yani kalbimiz bizim biliyorsunuz çarpıyor sürekli kalp atımı. Bu bir dakikada sağlıklı bir insanda minimum 60, maksimum 80 aralığı içerisinde olmalıdır. Tabii egzersiz yaparken hepimizin bildiği gibi insanın oksijen ihtiyacı daha fazla artar. Dolayısıyla kalbimiz de daha fazla çalışır, daha hızlı çarpmaya başlar. Ve bununla bağlantılı olarak da nabız sayımız yükselir. Yani kalp atım sayımız daha yükseğe çıkar. Peki egzersiz sırasında acaba kalp atım sayımız ne olmalı? Yani normal zamanlarda gün içerisinde 60 ila 80 aralığında atıyor kalbimiz sürekli. Atıyor. Peki egzersiz sırasında daha çok oksijene ihtiyacımız olacağı için az önce vurguladığımız gibi nabzımız biraz yükselecek. Peki güvenli ve etkili bir egzersiz için bir dakikadaki kalp atım sayımız kaç olmalı? Şimdi bunun üzerinde duracağız. Bunun için kişinin yaşı, amacı ve hedefi önemlidir. Şimdi bir örnek düşünelim ve bir kişi canlandıralım gözümüzde. Bu kişinin egzersiz nabzını bulmaya çalışalım. 30 yaşında çalışan bir kişi düşünelim. Bir yetişkin düşünelim. Amacı sağlıklı yaşam. Bunun için egzersiz yapıyor. Haftada 3-4 gün egzersiz yapıyor. Biraz da yağ oranını azaltıp vücudunu şekillendirmek istiyor. Bu kişinin güvenli ve verimli bir egzersiz yapabilmesi için egzersiz sırasındaki kalp atım sayısı kaç olmalı? Bunu nasıl hesaplayacağız? Şimdi bununla ilgili bir formülümüz var. Sevgili arkadaşlar. Bununla ilgili bilim adamları çalışmalar yapmışlar ve böyle bir formül geliştirmişler. Bu formül şu: 220 sayısını düşünelim. Bu bir insanın çıkabileceği en maksimum nabız sayısıdır. Özellikle bebeklerde biliyorsunuz onların vücudu ve kalbi daha küçük olduğu için kalp atım sayıları çok yüksektir ve bir bebeğin nabzıdır bu 220 sayısı. Bunu baz almışlar ve şu şekilde formül: 220 sayısından kişi kendinin yaşını çıkarıyor öncelikle. Yani örnekteki kişi kimdi? 30 yaşında bir yetişkin değil mi? Ne yapıyoruz? 220'den yaşı 30'u çıkarıyoruz. Hemen ben de şuradan yapayım işlemi. Evet, 220 eksi 30 eşittir. Ne bulduk? 190 sayısını bulduk. Şimdi bundan sonra nasıl işleyecek işlem? Bu kişi 30 yaşındaki bir kişi öncelikle dinlenik nabzını da bulması lazım. Yani az önce ne demiştik? Sağlıklı bir insanın spor yapmadığı dönemdeki işte gün içerisindeki nabzı neydi? 60 ila 80 aralığında olmalı. Şimdi bu kişi 30 yaşında varsaydığımız kişi öncelikle egzersiz dışındaki zamanlardaki bu dinlenik, yani spor yapmıyorken olan nabzını bulmalı. Bu en sağlıklı ne zaman alınır? Sabah yataktan kalkınca. Ne yapacak bu kişi? Bir dakika tutacak. Kalp atım sayısını işte boynundan, buradaki damardan ya da bileğinden alarak sayacak. Diyelim ki bu 30 yaşındaki örnekteki kişimizin dinlenik nabzı 70 çıktı bir dakikada. Şimdi ne yapıyoruz? Az formülümüz neydi? 220'den 30'u çıkardık. 190 sayısını bulduk. Şimdi 190 sayısından da 70 sayısını çıkarıyoruz. Yani formülümüz şöyle gidiyor. 220 eksi yaş eksi dinlenik nabız. 70'i de çıkardık. 120 sayısını bulduk arkadaşlar. Şimdi burada bundan sonraki hesaplamada egzersizin şiddeti devreye giriyor. Yani hangi şiddette bir egzersiz uygulayacağız? Eğer bu kişi yeni başlayan birisi ise spora, varsaydığımız kişi %50 şiddetli bir egzersiz düşünelim. %50. Bu biraz daha işte daha ileri seviye sporcularda %60, performans sporcularında %70 egzersiz şiddeti olarak hesaplanıyor. Şimdi bunu hesaplarken 120 sayısını bulmuştuk. Bunu %50'yi 0.5'e çevirerek 0.5 ile çarpıyorum. Ne oluyor? Çıkan sonuç eşittir 60 sayısı. 60 sayısını bulduk. 120 çarpı 0.5. 60 sayısı. Şimdi formülümüz devam ediyor. Bu sayıya tekrar dinlenik nabzı ekliyorum.
Dinlenik nabzı kaçtı bu kişinin? 70'ti değil mi? Artı 70 eşittir 130 sayısını bulduk arkadaşlar. 130. Yani bir dakikada 30 yaşında bir yetişkinin sağlıklı yaşam için spor yapacaksa, biraz yağ oranını azaltmak istiyorsa güvenli ve sağlıklı egzersiz nabzı 130'dur. Tabii biz burada bir de güvenlik sınırı belirleyelim. Yani 130'a 20 eksiltelim, 20 de arttıralım. Yani bir referans aralığı bulalım. Yani nedir? 120 ila 140 sayısını referans aralığını bulduk. Yani bu kişi 30 yaşındaki bir yetişkin iş çıkışında antrenmana geldi ve sağlıklı bir şekilde antrenmanını devam ettiriyor. Kardiyo yapıyor. İşte yürüyüş bandında, bisiklette yapıyor. Daha sonra egzersizine diğer cihazlarla da devam edebilir. Bu sırada kalp atım sayısı minimum 120, maksimum 140 aralığında gidip gelmeli ki yani o kullandığı oksijen kendisine yeterli gelebilsin ve egzersizini daha uzun süre devam ettirebilsin sağlıklı bir şekilde. Peki kişi bu nabız aralığından daha yüksek bir tempoda çalışıyorsa ne olur? İşte 150-160'lara nabzı çıkarsa ya da daha yukarılara çıkarsa ne olur? Aslında çok büyük bir sıkıntı olmaz sağlık olarak ama çabuk yorulabilir ve egzersizi tamamlamak zorunda kalabilir. O yüzden bu referans aralığında çalışması onun için daha verimli olacaktır. Peki egzersiz sırasında kişi nabzını nasıl ölçecek? Bu da önemli bir şey değil mi? Tabii yani günümüzde bütün spor merkezlerinde bu çok kolay, mümkün. Birçok cihaz, özellikle kardiyo cihazları, koşu bantları, cross trainerlar olsun, bisikletler olsun ve buna benzer cihazların hepsinin üzerinde nabız ölçümü yapılıyor. Buradan yapabiliriz birinci olarak. İkincisi kendimiz yapabiliriz. İşte egzersize başladık, bir 10-15 dakika sonra çalıştığımız cihazı durdurup hemen boynumuzdan ya da bileğimizden 15 saniye sayarak ve çıkan sayıyı 4 ile çarparak bir dakikadaki egzersiz nabzımızı, kalp atım sayımızı bulabiliriz. Bunu da antrenman boyunca böyle 10 dakikada bir falan yaparak sürekli nabzımızı takip edebiliriz. Başka bir noktada eğitmenimize bunu rica ederiz. O bizim için kalp atım sayımızı ölçecektir. O zaman tekrarlayalım. Egzersiz nabzı nasıl hesaplanır? Ne demiştik? Bir kişinin yaşı önemli, değil mi? Bir de hedefi ve amacı önemli demiştik. Bunun için formülümüz neydi? 30 yaşında bir kişi düşünmüştük. Önce bu kişi ne yapacak? Dinlenik nabzını bulacak. Değil mi? Yataktan kalkacak. Dinlenik nabzını bulacak. Mesela siz de yarın deneyebilirsiniz. Yarın sabah yataktan kalkın ve dinlenik nabzınızı bulun lütfen. Diyelim ki 80 çıktı.
Şimdi formülümüz neydi? Bunu not alabilirsiniz. 220 eksi yaş, kaç yaşındaysınız mesela? Ben mesela kendimi söyleyeyim. 220 eksi 46. Siz de kendi yaşınızı çıkarın. Ardından çıkan sayıdan tekrar dinlenik nabzınızı çıkaracaksınız. Sabah ölçtüğünüz nabız sayısını bir kenara not alın. O sayıyı bu 220'den çıkardığınız yaşınızdan sonra çıkan sonuçtan tekrar çıkaracaksınız. Sonrasında egzersiz şiddetinizi düşünün. Siz %50 performansla mı çalışıyorsunuz? %60 mı? %70 mi zorluyorsunuz? Yaşınızı da göz önünde bulundurun tabii. Yani 40 yaşın üzerindeki kişiler yani %50, %60 performansın üzerine çıkmasınlar. Ama daha genç olanlar işte 30'lu yaşlarda ya da 20'li yaşlardaki kişiler biraz daha kendilerini zorlayabilirler. Şimdi ne dedik? 220 eksi yaş eksi dinlenik nabz. Ardından performans şiddeti, egzersiz şiddeti çıkan sonuca onu 0 virgüle çevirerek, yani %50 ile çalışacaksak 0,5 diyoruz ve çarpıyoruz. Çarptıktan sonraki çıkan sonuca dinlenik nabzımızı tekrar ekleyerek egzersiz nabzımızı buluyoruz. Ve bir de artı eksi 10 ekleyerek referans aralığımızı tespit ediyoruz. Umarım anlaşılır oldu sizin için. Bu videodaki önerileri yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Bizi takip etmeyi de lütfen unutmayın. Hepinize sevgi ve selamlar. En iyicim, aktifcim.